Bu durum ne o zaman?
Ne durum ne? Anlaması çok mu güç? Sevgilim benim Beliz. Meryem'le üçümüz dava için başka bir yerde buluşamazdık. Savcı, avukat, sanık. Tehlikeli olurdu. O yüzden ikinci duruşma için burada buluştuk. Toplantımızı yaptık, o da gitti.
Oktay, sen bunlara açıklama yapmak zorunda değilsin.
Tamam, benim bundan saklayacak hiçbir şeyim yok. Beliz için aldım bu davayı.
Siz ikiniz anlaştınız mı hileyle hurdayla o kızı içeriden çıkarmak için?
Turan'ı babama sen mi yolladın konuşsun diye?
Ne gerekiyorsa onu yaptım. Beliz için.
Siz nasıl insanlarsınız lan? Benim sevgilim ölmüş. Sizin derdiniz birbirinizin arkasını kollamak mı? Yazık. Adalet insanı olacaksınız bir de. Millet size kanını, canını, hesabını emanet ediyor be. Sen başarılı avukatmış. Böyle mi başarılı avukat olunuyor Beliz Hanım? Sevgilinle otel odalarında görüşerek adam kayırtarak mı? Bu mu senin başarılı avukatlığın?
Düzgün konuş!
Sen işini düzgün yap, konuşturtma. Ölüm var lan bu davada. Burası mı yeri? Siz önce neyin üzerinde yatıyorsunuz? Dönün bir ona bakın.
O kız kaç yıl yatacaktı ha? Kaç ay? İçeride daha uzun yatsın diye elinizden geleni yaptınız. Bir de karşıma geçmiş adaletten bahsediyorsun bana.
Sevinci öldüren kimse hayatı cehenneme dönecek. Ölümün adaleti böyle. Benim davamı yatak odanda görüyormuşsun savcı bey. Soracağım hesabını.
Çok teşekkür ederim.
Sen beni nasıl bir şeye bulaştırdın ya? Ben inanamıyorum yani.
Ama ben hayatımda hiç senin kadar yetenekli bir kadınla tanışmadım ki.
Hı. Kim?
Beliz'i aradım ben de. Yani sırrımızı bir tek o biliyor. Sağ olsun 10 dakikada kalktı geldi.
Bu yüzden mi almadın beni odaya?
Ben toparlanıp çıkayım.
Yani doğru insana güvenmişiz sağ olsun, yalnız bırakmadı bizi. Ya sen neden geldin buraya? Git demiştim sana.
Gidemedim. Asansörün sesini duyunca Savaş geldi sandım, kaçamadım.
Tamam geçti canım benim, gel. Beliz sana da çok teşekkür ederiz. Çok zor, çok saçma bir şey istedik senden.
Ne demek? Rica ederim.
Nasılsın canım? Biraz daha iyi misin? Ya Meryem yapma ama böyle. Bak her şey çok güzel olacak. Savuşturduk işte.
Böyle mi güzel olacak Oktay? Hayatımızı yalanların üstüne mi kuracağız?
Yani rahat edelim istiyorum. Korkmadan yaşayalım istiyorum. Herkes gibi. Bir kaza hayatımızı mahvetmesin istiyorum.
O kaza sadece bizim başımıza gelmedi. Başkalarının da canı yandı.
Ya bir ömür boyu bunun yükünü mü taşıyacağız?
Ben taşıyacağım.
Meryem. Meryem. Haklısın, çok gerildim. Ama başka çarem yoktu. Birini görmesi lazımdı.
Yatak, her şey.
Gerçekçi görünmesi lazımdı. Başka türlü inanmazdı.
Oktay, bu kadar rahat yalan söyleyebiliyor olmam beni korkutuyor.
Meryem. İnsan sevdiklerini korumak için her şeyi yapar. Senin benim için söylediğin yalan daha mı küçüktü? Kıskandın mı sen beni? Hala kıskanılıyor olmak çok güzel biliyor musun? Hadi sen biraz dinlen, çok yoruldun. Arayacağım seni.
İyi geceler efendim.
Ben çıkış yapmak istiyorum. 1608 numara.
Bu gece ödeme yapıldıysa yarın öğlen 12'ye kadar kalabilirsiniz.
Hayır, kalmayacağım. Bu geceyi de ben ödemek istiyorum.
Hemen bakalım efendim. Ücret ödenmiş.
Ne kadardı acaba? Ben onu öğrenebilir miyim?
Anlaşmaya tabi efendim. Standart bir ücret değil.
Ne anlaşması pardon?
Anlaşmamız var efendim şirketinizle.
Şirketim. Bir yanlışlık olacak.
Sargun Holding görünüyor burada. Şirketiniz bütün masraflarınızı karşılamış.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.